Eyvallah.
Mersi.
Hayırdır? Niye dışarı bakıyorsun?
Hiç. Ay çok acıkmışım ya.
İyi, afiyet olsun. Ne yaptın? Teklifimi düşündün mü?
O zaman şu teklifini bir daha bir hatırlayalım bakalım.
Olur.
Sen beni Ragıp'ın avukatı olarak kimin tuttuğunu öğreneceksin. Değil mi?
Aynen. <clears throat> Ha bir de Ali'nin kız kardeşini bulma konusunda yardımcı olmanı istiyorum.
Ben de sana Ali'nin kardeşini bulman konusunda yardımcı olacaktım. Tamam. Peki sen?
Şu an kazandığından daha fazla kazanmanı sağlayacağım.
Lara Eyüboğlu ile evlenip mirası ele geçirince benimle paylaşarak. Değil mi?
Aynen öyle. Ne diyorsun? Sence anlaşabilecek miyiz?
Peki mesela <clears throat> sen Lara Eyüboğlu ile evlenemezsen diyelim ki. O zaman ne olacak?
Niye evlenemeyeyim ki?
Çünkü
Çünkü ne?
Gülayşe.
Bu kadınla sevgili olmadığını söylemiştin.
Gülayşe sevgili falan değiliz zaten.
Öylesine takılmadığını da söylemiştin.
Gülayşem bak gerçekten göründüğü gibi değil. Açıklayabilirim.
Bu akşam operasyona gideceğini söylemiştin.
Gülayşe açıklayabilirim sana gerçekten.
Operasyon boyunca bana nasıl evlilik teklifi edeceğini düşüneceğini söylemiştin.
Beni bir dinlersen her şeyi anlatacağım sana.
Artık düşünmene gerek yok. Çünkü benimle evlenemeyeceksin. Çünkü benim yüzümü bir daha göremeyeceksin.
Gülayşe bak, beni delirtme.
Tek kelime daha etme.
Bana hiç mi inancın yok?
Yok! Benim sana inancım yok!
Şş, sakin.
Kalmadı.
Sakin ol.
Seninle işim bitti Barbaros Tunalı. Bu sefer gerçekten seninle işim bitti.
Tamam Gülayşe sakin ol. Açıklayabilirim sana her şeyi.
Defol hayatımdan.
Lan dönün önünüze siz de. Gülayşe sakin ol da bir açıklayayım sana. Gülayşe bir
Çekil, çekil. Sana da borçlandım. Bir teşekkür borçluyum.
Rica ederim.
Sen haber vermeseydin ben hala bu herifin yalanlarına inanmaya devam edecektim.
Dediğim gibi rica ederim. Bu bir çeşit kadın dayanışması değil.
Gülayşe.
Sen sus. Sus. Doğru. Kadın dayanışması. Ama bir borcum daha var be.
Nedir?
Sen utanmıyor musun lan? Utanmıyor musun sevgilisi olan adamlarla fingir demeye? Utanmıyor mu lan? Utanmıyor mu? Utanmıyor musun? Ya bırak Barbaros! Bırak.
Bırakmam.
Bırak dedim.
Bırakmam, konuşacağız.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin be.